Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz, Minecraft oynuyoruz. Ve ölürsem video biter. Yani bu kaç bölüm olur artık bilmiyorum tam ama ölürsem video bitecek yani. Neyse, şimdi çok uzatmadan ağaç kırmaya başlayalım. Kıralım ağacımızı. Arkadaşlar bu arada ben yani bu belki Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız şöyle bir 200 kişi, 200 görüntülenme ve şöyle bir 5 4 like gelmesi lazım, aynen. 4 like, 4 like ve 200 kişi izledikten sonra bu videonun yenisi gelecek. Yeni bölümü. Şimdi ağacımızı kırmaya devam edelim. Şöyle. Arkadaşlar hemen kırmam lazım çünkü Minecraft'ta geceler birazcık hızlı olabiliyor. Şöyle kıralım hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ağaç kırmaya. Allah, nereye girdim? Şöyle hemen ağaç kırmaya devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ilerleyen bölümlerde belki böyle şey falan yaparız. Yani tabii bu kaç bölüm olacak bilmiyorum ama ölürsem bitecek yani artık. Zaten ben bu video 4-5 dakika falan olabilir en fazla. Yani çok fazla bir dakika olamaz. Çok fazla olunca izlemiyorsunuz çünkü. O yüzden devam ediyoruz ağaç kırmaya. Evet arkadaşlar, ben biraz gezdim de burayı buldum. Yani şey yapabiliriz. Suyun içine böyle güzel bir ev yapabiliriz. Güzel bir manzarası olur böyle. Neyse, çok uzatmadan başlayalım yapmaya. Şöyle güzel bir ev yapacağım. Şu tarafa doğru gitsin. Lan nereye koydum? Bu arada arkadaşlar kırdığım odunları kütüğe dönüştürdüm ben. Şöyle hemen şu tarafa doğru gidelim. Zaten buraya şu kadar bir odun harcamamız yeter bence. Şimdi nasıl yapsak plan anlayamadım ki. Şura şöyle. Tamam, burayı da birleştirelim şöyle. Şimdi Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şuradan birazcık genişletelim. Bu arada evi yavaştan yapmaya başlamam lazım çünkü zaten başladık da, çünkü dakikamız az kaldı yani. Gece olabilir her an. Her an şuralara koyalım hemen. Ay. Tamam. Tamam. Şöyle bir alan iyi bence ev yapmak için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genişlik yeter ev için. Şöyle mi olsun? Şöyle olsun. Şuradan ben ileriye doğru birazcık genişletebiliriz de şu an çok kütüğüm yok. İlerleyen zamanlarda genişletiriz belki. Hemen şu tarafa doğru şöyle. Şuralara koyalım. Yani şöyle güzel bir sığınabilecek evimiz olsun, bize yeter o. Şu alanı da alalım. Bir de crafting table yapalım ya. Oha oğlum, odunum bitiyor. Dur lan, crafting table. 10 tane odun istemiyor. Durun arkadaşlar, bunu halledeceğim. Adam bize az kalsın 40 tane odun şey yaptıracaktı. Tamam. Şöyle. Tamam, crafting table'ımız hazır. Arkadaşlar bayağı az odunum kaldı. Tekrar ağaç kırmamız gerekebilir. Allah, zombi var lan. Neyse, zombiye de ölmeyiz herhalde. Ama zaten kulübe gibi bir şey yapsak yeter bize, çok büyük yapmayacağım. Bir dakika. Elimdeki odun sayısı bitecek ha. Şu tarafa doğru koyalım. Şöyle. Ya ne oluyor oğlum? Tamam. Şunu kıralım.
Benim ağaç yetmedi ve ağaç kırmam gerek. Evet arkadaşlar, birazcık karanlık oldu biliyorum ama evimiz bitmiş bulunmaktadır. Ve gece oldu ve şarjlı creeper'lar var üstüne. Şey düşmüş. Neydi? Yıldırım düşmüş. Durun. Yanlış yere açtık. Burada değiller. Arkamızda. Bakın. Bakın bakın bakın. Görüyorsunuz mu? İşte şarjlı creeper'lar var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu kadarlık olsun, bakın. Şurada creeper'lar var. Zoom neyle yapılıyordu ya bununla? Lan dur, ne yapıyorum? Şeyle miydi? C ile miydi? Ya zoom yapılıyordu da bir şeyle. Neyse arkadaşlar, gördünüz mü? Şurada creeper'lar var. Neyse, videomuz bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye.